Evet. Yine bir Octavia ile karşınızdayız. Kalorifer peteklerin tutamaklarını abicim kırmış. Allah'tan elimizde malzeme. Bunların onarımını yapacağız şimdi. Birini buraya takacağız. Birini buraya takacağız. <clears throat> Bunlarla ilgili soruyor arkadaşlar hani nasıl yaparız diye. Böyle üstten geçmeli değil bu. Bunu komple parçalayacağız. Parçaladıktan sonra bunu yerine oturtacağız. Şu kırılan bölgeye de ufak bir yapışkan damlatacağız. Sağlam bir şekilde montajını yapacağız bunu. Sonrasında tekrar şey yaparız. Bunu da bir söktüydük. Yerine oturtacağız şimdi. <clears throat> Montaj sonrası tekrar bir video hazırlarız. Evet, onarımı yaptık. <clears throat> Bunlar artık rahatça oynatabilecek. Bir de bunun arkadaki şu kapatma zımbırtısı var. O da kırılmış. Kapatma da kalmış, açılmıyordu. Burayı da hallettik. Topladık. Burayı da kapattık. Hayırlı olsun abimize.